Bir sancı var sol yanımda. Nedenli, nedensiz sızlayıp duran. Geçmişimi sorgulamalıyım bilemedim ki. Ya hata yapıyorum Murat abi bir yerde, ya da sızının sebebi var deli gönlümde. Bugün hava mı soğuk, ben mi üşüyorum? Yine o garip sancı var sol yanımda. Nedeni belirsiz canımı yakan. Ya ben fazlayım bu bozuk düzene Hakancan, ya da bu bozuk düzendir beni tarumar eden. Hep alıştırmaya çalıştım kendimi. Şimdi sessiz sessiz gidiyorum zamanı belli belirsiz bir yere. Kaygım gitmekten değil, umut canımı kimsesiz bırakmaktan tedirginim. Hayat her şekliyle yaşanırmış, acısıyla, tatlısıyla. Sanmayın ölüm insana uzak, uzak olan ölüm değil kardeş, ölümü bilmemek uzak. Şimdi darda kaldım, sızılarım var. Ne adını koyabildim, ne de derdimi anlatabildim. Ne de derdimi anlatabildim.
Bir sandığım vardı sırmadan telden, bir çift yavrum vardı tomurcuk gülden. Nasıl ayrılayım gül yüzlü yardan? İşte böyle böyle hal deli gönül. İster ağla ister yan deli gönül.
Bu gidişin bir dönüşü olur mu? Bana sorma, sorgulama beni. Nasıldır bilemezsin ki beyaz sevdayı. Bir gece ansızın sarı verirler, dağlar, taşlar bembeyaz olur. Kara sevdası vardır insana isyanı. Ayrılık sesidir solu verirler, düşer yaprakları tek tek.
Toprak çürütmekten korkar, kar üşütmekten. Zalimdir hayat dinler mi? Belki uzak bir tutkudur bu, belki de arsız bir sevda. Bahar olunca umutlanma, zamanı bellidir. Hep bir umutla açılırlar, beklentileri çaresizlik. Ama bilmezler ki, bilemezler ki vefasızlık bekler onları. Onlar dağın süsüdür, palan dökenin beyaz örtüsü. İşte dedim ya deli gönül, işte dedim ya. Yaylamın kar çiçeği açınca geleceğim, açınca.
Bir yanım Erzincan, vermem Bayburt'u. Yıkılsın düşmanın hak diler yurdu. Sağ olasın anam, beni doğurdun. İşte böyle böyle hal deli gönül. İster ağla ister yan deli gönül. İşte böyle böyle hal deli gönül. İster ağla ister yan deli gönül.